Evet arkadaşlar, şöyle şurayı kesiyoruz. Ortadan bölüyoruz. Tekrar şöyle elma dilimi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün domateslerimizi elma dilimi yaptık. Şöyle 3 tane sini çıktı. Evet arkadaşlar, bütün domateslerimizi şöyle tepsinin üzerine aktardık. 3 tepsiden şöyle bir tepsi çıktı ama tabi kuru olduğu için biraz sıkılaştırdık. Şimdi merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kurutmalık domates sizlerle paylaşacağım. Balığın yanına, mezeye, kahvaltıya çok güzel bir tarifim var. Kahvaltılarda yumurta da üstüne kırabilirsiniz kışın. Şimdi öncelikle domateslerimizi bir yıkayalım. Sonra tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu yöntemle domateslerimi kurutuyorum. Yıllarca ne küflenir, ne bozulur, ne güvelenir. Şimdi güzel güzel domateslerimi yıkadım. Evet arkadaşlar, şöyle domateslerimizi bu şekilde şöyle dilimliyoruz. Benim yerim müsait arkadaşlar. Bahçede güneşe vereceğim. Siz balkonda güneşe verebilirsiniz. Şu şekilde dilim yapacağız. Evet arkadaşlar, bütün domateslerimizi elma dilimi yaptık. Şöyle 3 tane sini çıktı. Ben bahçede kurutacağım arkadaşlar. Yerim müsaittir. Siz balkonda nerede yeriniz müsaitse orada kurutabilirsiniz. Evin içinde de kurur ama biraz geç kurur. Şimdi bunu biraz bekletmemiz lazım. Sonra suyunu biraz çektikten sonra tuzlamayı da sizlerle paylaşacağım. Domateslerimiz şu şekil kurumaya yaklaştı. Şimdi 3 tepsi 2 tepsiye aktardım. Şimdi hepsini bir tepsiye aktaracağım ve hafif hafif tuzlukla tuz serpeceğim. Çok da tuzlu olmaması gerekiyor. Kışın çok yıkayınca da tadı gidiyor arkadaşlar. Şimdi hepsini bir tepsiye alalım. Şöyle aktaralım. Sonra üstüne tuz serpelim. Hepsini şöyle yan yana.
Kendiniz kurutun. Ben bunun kilosunu sordum. 250 mi dedi arkadaş, 300 mü dedi, o şekilde. Çok pahalı ama çok da güzel. Maharat istiyor. Emek istiyor. Ama ne yapalım, kışın da lazım oluyor. Evet arkadaşlar, bütün domateslerimizi şöyle tepsinin üzerine aktardık. 3 tepsiden şöyle bir tepsi çıktı ama tabii kuru olduğu için biraz sıkılaştırdık. Şimdi hafif hafif şöyle tuzlukla şöyle tuz serpeceğiz. Çok değil. Oğlum Antep'e gitmişti. Biraz kurusunu getirdi, annem seviyor diye. Arkadaşlar 3 senedir dolapta, buzlukta atmadım da yenilmiyor. O kadar tuz dökmüşler. Yıka yıka yenilecek bir tarafı yok. Onun için şöyle hafif hafif tuzlukla tuzlayacağız. Domateslerimiz kurudu. Tam saklamalık oldu. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz beğeni, yorum, abone. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.